Foro Games.
Bu oyunu seveceksin. Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben Forali Foro. Yepyeni bir GTA 4 araç mod tanıtımıyla birlikteyim değerli dostlar. Karşınızdayız. Bugün abi Ford Transit Connect tanıtacağım sizlere. Gayet güzel arkadaşlar. Türkiye'de en çok kullanılan ekip arabası, memur arabası olan araç. Bakın bu arada soldaki ay yıldız dikkatimi çekiyor. Çok hoş olmuş. Yalnız ben şu grafikleri biraz aydınlatayım abi. Daha doğrusu zamanı biraz şöyle öğle saatlerine doğru alalım ki oyunumuz canlı olsun. Evet. Değerli dostlar, bu Ford Transit ile bugün sizlere ne yapacağım? Aracı abi bir inceleyelim. İlk başta isterseniz gelin açılabilir bütün kapılarını açalım abi. Şöyle içine dışına beraber bakmış olalım değil mi? Şuradan abi Open All Car Doors dediğimde bakın hop tüm aracın şeyleri açıldı. Motoruna bakmak istiyorum özellikle abi. Motor detayı var ama resim gibi böyle tek parça koymuşlar. Olsun abi, o da iyidir. Tek parça olsa gayet güzel bir motor şeyi var. Bagaj bomboş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir şey yok, ses sistemi vesaire. Bu arada gelin M4A1 alıp, yani bir sniper alıp aracın bir de içine şöyle daha detaylı bakmaya çalışalım değerli dostlar. Şu silahla abi. Bakın silah şu. Evet. Şimdi <clears throat> aracımızın değerli dostlar o direksiyonu, gösterge paneller bildiğiniz Ford Connect aynısı abi, hiçbir farkı yok. Bakın bu logosuna kadar adamlar uğraşmış yapmış. Güzel bir çizim olmuş. Araçta sıkıntı yok değerli dostlar. Gayet benim hoşuma gitti yani. Bu kapılar kapanacak mı yalnız? Kapanmıyor. O zaman bunları ben hemen şuradan Car Options'tan Fix Car diyerek sıfırlayayım. Sıkıntı yok şimdi. Heh. Abi araca şöyle baktığınızda tam bir aile arabası. Sanki ailenizi içine atıp böyle doğrudan değil mi? Size de öyle geliyor. Pikniğe gidiyoruz diyesiniz geliyor. Arkaya da böyle bagajda geniş abi. Doluşun gezek hesabı. Bir olay var yani burada. Bu arada araç o hayvan gibi gidiyor arkadaşlar. Toprak yolda sürmek gerekiyormuş aracı. Çok güzel gidiyor toprakta. Evet. Şimdi abi bu araçtan bir kere hangi çekiş olduğunu öğrenmemiz gerekecek. Ön mü arka mı, lastik yakar mı yakmaz mı, onları bir beraber inceleyelim isterseniz. Şuradan ortamlara akalım abi. Ve amacımız olsun. Amacımız da buradan arkadaşlar şu an tam bu noktadayız. Şu civara gidebiliriz bakın mesela. Şuraya bir yere gidebiliriz. Güzel yerler. Şimdi değerli dostlar aracımıza geldiğimizde ilk başta şeyden başlıyorum. Çekiş olarak baktığımda arka çekiş gözüküyor. Ve lastik yakma konusunda bir hayli marifetli bir Ford Connect olmuş değerli dostlar.
Normalde tabii kesinlikle bu arabanın çekişi arka değil, onu da söyleyeyim. Şimdi değerli dostlar şuradan bir şöyle çek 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 çek. Evet gayet güzel. Connect'le abi ne yapalım biliyor musunuz? Kamera açılarına bakalım. İçten kaputtan gösteriyormuş şu şekilde. İyi abi, sıkıntı. Ortalığı koymuşlar abi. Bu iyi gene. Bu iyi. Bazıları hiç alakasız yerlere koyuyor modlarda. Onlar benim çok hoşuma gitmiyor. Çizim olarak araca iyi dedik. Sıkıntı yok dedik değerli dostlar. Bakın böyle dışarıdaki bir kameradan da bu şekilde gözüküyor. Başka nasıl bakıyor biliyoruz? Ulan hani yakından gösteriyordun ya. Oha vurdum ya lan arabayı. Neyse. Siz o kamera açısını siktir edin arkadaşlar. Hiçbir işe yaramaz. Boş verin gitsin. Şimdi 66 OMR 113. Büyük ihtimal 66. Yozgatlı bir Ömer kardeşim yapmış gibime geliyor. Bu arada Yozgatlı Ömer demişken ben bir Yozgatlı Ömer tanıyorum ama onun oyun modlarıyla pek alakası yok gibi, eczaneci kendisi. Neyse. Mod yapan kişiye teşekkürlerimi yolluyorum bir. Arkadaşlar ikincisi aracın bakalım şöyle el freni çektikten sonra toplama kabiliyeti nasıl? Şimdilik iyi gibi duruyor. Ya şansımıza öyle denk geldi. Mesela burada çektik abi. Biraz hantal ama araç. Güzel abi yani bakın şöyle gayet güzel. Bir daha çekelim. Bu arada the ne CB Original. Oo, bu videoyu Osman'a izletmem lazım. Geri düştü Allah'tan. Oyuna ilk başladığım sıralar benim tam baş belam vardı. CB Original o geldi oyuna. Bunu kesinlikle Osman'a izletmem lazım. Bu Ford Connect videosunu. Kardeşim Osman'a da buradan selamlar olsun. Şimdi değerli dostlar. Vay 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 biz nerelere geldik ya. Bu yanlışta da bir işlik var falan. Bu terslikte bir işlik var. Biz nereden gideceğiz abi? Ha, ileriden soldan yapış diyor. Evet değerli dostlar şuradan hop. Çek abi el frenini, süpersin. Süper. O direğe fazla koymuşlar. Ondan haberim var. Ondan haberim var. Sıkıntı yok. <laughs> Şimdi Ford Connect olur da kaza testi yapmaz mıyız? Yaparız tabi. Hız konusunda bakacağız arkadaşlar. Hız konusunda iyi ya, fena değil. Biraz hızlanıyor yani. O kadar da hantal değil yani araç. Biraz basınca açılıyor sanki. Mesela şöyle bir güzel bir vuruş testi yapalım. Güm. Süper. Dördüncü <laughs> peş peşe. Bakın kaza yaptıktan sonra hasar alma olayı çok güzel. Mesela arka kapak düştü. Şey oldu. Bir de bu arabayı abi yapıştıralım. Abi benzinlikte patlar mıyız acaba? Şöyle bir şey yapsak. Camlar da kırıldı. Süper. Jamirio. Camlar da yok arkadaşlar. Aracın hem önü gitti hem arkası gitti. Ama hatta önün sol kısmı daha çok gitti diyebilirim. Bakın şöyle göstereyim. Pardon dayı, ben nereye geldim? Pardon pardon.
Abi kusura bakmayın ya. Kolay gelsin. Fren tutmadı da. Hiç alakası yok. <laughs> Hiç alakası yok. Neyse. Şimdi bir de aracımızla ne yapalım arkadaşlar? Bakın zımba gibi abi. Ford'un arabaları sağlam derler inanmazdım. Bakın gördünüz mü? Araba taş gibi yani. Şu sürgülü kapısı da gitmiş yani. Ön sağ kapı da gitmiş. Evet, bir güzel takla. O adam altına ismini yazmış. İyi gösterdik ha. Ömer Özkan'mış kardeşim. Sana saygılar selamlar buradan. Ömer Özkan'ı da görmüş olduk bu arada. Adam arabanın altına helal olsun, güzel tezgahmış. Altına Ömer Özkan yazmış ve gördük abi resmen. O OMR plakanın kesinlikle Ömer olduğunu garantiledik. Adam modu yapmış, altına imzasını çakmış, helal olsun. Helal baba yakışır. Şimdi şuradan abi dönelim, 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 dönelim. Kolay gelsin. Şu köprüden geçelim abi karşıya. Bu arada GTA'nın da köprüleri çok hoş ha. Connect'imiz de bu arada nasıl? Bayağı sağlam değil mi arkadaşlar? Aha, arka sol far gitti. Bari sağda gitsin tam olsun. Şimdi bitsin gitmez daha. Vur abi vur, o farı vur. Şöyle vur. Bak şimdi o far taş gibidir ha, hiçbir şey olmamıştır. Ben ne dedim abi? Ya sağa git, solda gitsin. Allah Allah. Kabuttan da kurtulduk sonunda. Öyle bir derdimiz kalmadı. Ama bakın hala taş gibi arkadaşlar araç. Oo, güzel bir yer buldu. Gençler ne haber? Hey, araba alev aldı. Araba alev aldıysa söndürelim alevini. Oha, patladı. Şüş, biz de uçtuk. Bu nedir dostum? Yani tam içinden atlıyordum. Ben denize uçtum, araba havada kaldı yani. <laughs> Bir terslik oldu abi. Şimdi abi tekrar aynı araçtan indirelim. Neydi aracın ismi? Minivan'dı bu arada. Modu da minivan şeklinde yüklüyorsunuz. Zaten bunun mod tanıtımını artık size anlatmama gerek yok. Herkes biliyordur herhalde. Değerli dostlar. Şöyle iyi bir rengi yok mu abi bunun ya? Canlı olsun. Evet. Erzincanlı çok heyecanlı. Şunu da kapatalım. Evet değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi aracımızın demin gördünüz. Biraz parçalanma testi yaptık. Gayet sağlam bir araç olduğunu ispatlamış oldu bize. Çılgın foro testlerinden yıpratma testini geçti. Şimdi abi şuradan bir direk fazlası varmış. Oha. Çüş. Lan nasıl gömdük arabayı ya. Harbi 10 numara gömdük abi. Aracın ön biraz sıkıntılı abi ama sıkıntı yok. Yapacağım pek de bir şey kalmadı aslında. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir mod olmuş. Ömer kardeşime teşekkür ediyorum. Altına yazmış Çakal ismini. Size tavsiyem abi, bakın şunlar çok sağlam oluyor. Of. Aslında var ya, biz crash testleri burada yapacağız abi. Şu karşıdan yapıştıracağız yapıştıracağız.
Gençler ne oldu? Ben arabadan mı bindim? Kornaya başladım. Adamla yan yana yattık ya lan. Adamla resmen dudakta öpüştük yani ya. Pardon. Şimdi abi. Aslında bu aracın sağ ve solunu vurmak gerekir ama buradan pek de hızlanamayız ama deneyelim şansımızı. Dur abi dur, onu ben yapmayı deneyeceğim. Geri geri geleceğim abi. Erinmeyeceğim, üşenmeyeceğim. Sizler için yapacağım inşallah. Dön, dön abi. Dön. Amacım arabanın bu tarafını yani sağını vurmak. Şoför tarafı değil de diğer tarafı vurmak. Bakalım becerebileceğim mi? <laughs> Şöyle Terroil yazıyor. Başka şekilde okudum neyse. Şimdi abi evet. Buradan basıyoruz. Bas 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 bas. Hadi bakalım. Connect baba kralsın. Bu arada stop lambası düşmüş. Oradan şey gözüküyor. Evet, belli bir hıza eriştikten sonra değerli dostlar, burada el freni çekiyorsunuz. Güm. Evet, yandan darbe alıyorsunuz ama pek bir şey olmadı arabaya ya. Allah Allah. Ulan niye sana bir şey olmuyor? Sen kurşun geçiriyor musun bakalım, bir inceleyelim mi? Şimdi değerli dostlar aracımıza gelelim. Lastikler. Of. Bu da patladı abi. Lastikler patlıyor. Çok güzel bir şey bakın. <laughs> Süper. Camlar abi zaten kırılmış halde bunlar. Yoksa kırılmıyor mu? Arabanın arkadaşlar çattan başlamak istiyorum da. Bakın bu kaputa şey almadı. Mermi geçirmedi. Çatıya falan hiçbir şekilde mermi geçirmiyor. Ömerciğim bu özelliğini sevmedim ya. Yani şuralara mermi alsa benim gözümde daha iyi bir mod olacaktı ama yine de güzel olmuş. Ömer kardeşim sağ olsun uğraşmış. Transit Connect'i öne getirmiş. Değerli dostlarım, benim diyeceklerim bu kadar. Farlar bakın kırılabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.